Vurgun, deniz yüzeyi ile deniz dibi arasındaki basınç farklılığından kaynaklanan bir durumdur. Burada esas rol oynayan etken nitrojen dediğimiz azot gazıdır. Denizin yüzeyini bir atmosfer basınç olarak değerlendirirsek her 10 metrede bir basınç bir atmosfer basıncı artar. 50 metre derinde atmosfer basıncı 5'tir. Deniz dibine daldığı zaman kişi yüzeye hızlı bir şekilde çıkarsa kandaki sıvı haldeki nitrojen yani azot gazı yüzeye çıktıkça buharlaşarak hava kabarcıkları şekline gelir. Bu hava kabarcıkları organlardaki özellikle küçük damarları tıkayarak çok ciddi sonuçlara, hatta ölümlere bile neden olur. İşte biz buna tıp dilinde ve halk arasında vurgun ya da vurgun hastalığı adını veriyoruz.